Yıldızlar, evrenin en dikkat çekici gök cisimlerindendir. Kendi kütle çekim güçleri sayesinde bir arada dururlar ve çekirdeklerinde gerçekleşen nükleer tepkimeler sonucu ışık ve ısı üretirler. Çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan yıldızların parlaklığı ve rengi, onların sıcaklığına ve büyüklüğüne bağlıdır. Bir yıldızın yaşamı doğum, olgunluk ve ölüm evrelerinden geçer. Gaz ve toz bulutlarının çökmesiyle oluşurlar, milyonlarca hatta milyarlarca yıl enerji yayarak yaşarlar. Enerjileri tükendiğinde ise kütlelerine bağlı olarak beyaz cüceye, nötron yıldızına ya da kara deliğe dönüşebilirler. Bizim yıldızımız olan Güneş, dünyaya en yakın yıldızdır ve yaşamın varlığı için gerekli ışık ve sıcaklığı sağlar. Gece gökyüzünde gördüğümüz sayısız yıldız, aslında uzak galaksilerdeki güneşlerdir. Yıldızlar, hem bilimsel araştırmaların merkezinde hem de insanlık için ilham kaynağı olmaya devam etmektedir.